Bazen insanlar duygularını sözcüklerle değil, davranışlarıyla anlatır ve bazen farkında bile olmadan içlerinden geçeni dışarıya yansıtırlar. Melekler diyor ki, yakın çevrendeki bazı arkadaşların son dönemdeki haline dikkat kesildi ve şimdi hepsi aynı şeyi düşünüyor. Sanki birine karşı içten içe bir şey hissediyor ama henüz dile getirmedi. Belki farkında olmadan sürekli aynı kişiden bahsediyorsun. Gözlerin o ismi anarken parlıyor. O kişi konuşulduğunda yüzün biraz daha yumuşuyor. Arkadaşların fark etti. Grupta bir etkinlik önerdiğinde o kişiyi de dahil etmeye çalışıyorsun. Biri o kişi hakkında olumsuz bir şey söylediğinde hemen onu savunuyorsun. Ve normalde kendinden emin olsan da onun yanında biraz daha sessizleşiyorsun. Tüm bu küçük davranışlar birer ipucu gibi ve çevrendekiler senin aslında birine ilgi duyduğunu hissetmiş durumda. Bunun adına ister sessiz hayranlık, ister kalp fısıltısı de. Sen açıklamasan bile ruhun onu çoktan dile getirmiş olabilir. Ama bu konuda önemli bir şey var. Duygular senin ve onları ne zaman, kime ve nasıl paylaşacağın tamamen sana ait. Arkadaşların seni merak ediyor olabilir. Ama bu seni baskılamak için değil. Çünkü seni seviyorlar ve seni gerçekten mutlu görmek istiyorlar. Onlar senin gizli duygularını zorla öğrenmeye çalışmıyor. Sadece yanında olmak, sana alan açmak istiyorlar. Eğer bir gün bu duyguyu paylaşmak istersen, meleklerin fısıldıyor. Hazır olduğunda konuş. Çünkü o insanlar seni anlayacak, dinleyecek ve seni her halinle kabul edecekler. Çünkü gerçek arkadaşlık sadece sözlerle değil, sessizliğin içindeki titreşimi duyabilenlerle kurulandır. Ve şimdi senin için kısa bir dua ile bitirmek istiyorum. Tanrım, bu kişinin kalbindeki yeni duygulara doğru yol alırken ona güç, anlayış ve cesaret ver. Gerçek dostlarıyla kalpten kalbe bağ kurabilmesi için zamanını, sezgilerini ve ışığını destekle. İçindeki hisleri onurlandırması için ona huzur ver ve yolunun her adımında sevginle birlikte olduğunu hissettir. Amin. Eğer bu mesaj sana denk geldiyse sadece 222 yaz. Bu, evrene küçük bir cevap, kalbine büyük bir niyet olur. Ve lütfen bir pozitif yorum bırakarak başkalarının da bu mesajla güç bulmasına vesile ol. Çünkü evren bunu bir iyilik olarak görür ve o ışık sana fazlasıyla geri döner.